Hoş geldiniz. H1Z1 oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den <laughs> Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Abi hoş bulduk ya. Sonunda şükür kavuşturana.
Mete.
H1Z1'e geri döndük.
Aynen, cezalı değil arkadaşlar.
Ha, bugün cezalı değil. Aynen.
Neden 41?
Of. Onu biraz videonun ilerleyen dakikalarında hocam.
Aynen, aynen. Bu arada E'ye doğru iniyorum Mete.
Bugün
Aklında olsun.
neden 41 sorusunun, hani 41 mermi mevzusu vardı ya arkadaşlar. Onu cevaplayacağız.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Çok merakla bekliyordunuz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. 41'i açıklayacağız.
Bakalım neden 41'miş göreceksiniz arkadaşlar. Aynen. Bu arada ben E'ye doğru indim Meteciğim.
Abi şu an gördüm seni. Ufak bir alana doğru iniyorsun.
Aynen.
Yalnız cezalı yapıyoruz diye şey yok. Ölürsek hemen çıkıp tekrar gireceğiz arkadaşlar. Geçen yaptığımız mevzu. Çıkıp çıkıp giriyorduk ya. Öldük mü çık gir, öldük mü çık gir.
Aynen. Aynen.
Aksiyonu vuracağız.
Birinciliğe oynayacağız zaten ya. Bu sefer tam anlamıyla birinciliğe oynayacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şunu bir şöyle koyayım.
Hop. Şunları kapattım.
Şunu bir ayarladım. Hah.
Abi Mete abiyle küstün mü?
La hayır, öyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar ben yani evlilik arifesindeyim ya. Benim çok gerçekten yoğunum ben.
Aynen, aynen. Aynen arkadaşlar.
Vakit bulamıyorum yani. Vakit buldukça şimdi şöyle bir şey olsun da istemiyorum.
<laughs>
Hadi gel Selim abi H1Z1 çekelim derim. Telefon çalar, çıkmam gerekir. Adamın da işinden olur. Öyle şeyleri sevmediğim için ben boş vakitlerimizde çekiyoruz.
Aynen. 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 Arkadaşlar boş vaktimizde, yani bazen benim de vaktim olmuyor. İşte Mete yazıyor, ben bilgisayar başında olmuyorum.
Yani.
Ya şu küsme muhabbetini
Ha bizde olmaz ya, ne küsmesi arkadaşlar, bizde yok öyle bir dünya yok.
geç abi. Bizde olmaz abi. Lütfen. Öyle bir şey yok.
Onu geç.
<laughs> Mete bu bölümde ya çocuklar işte böyle şey yapıyorlar ya, hani küstünüz mü şakasını diyorlardır kesin.
Öyle bir şey yok hocam. Ha şakasınadır canım. Yok arkadaşlar öyle şey olur mu ya?
<laughs> Abi şimdi neden 41 ama birazdan.
Birazdan abi. Birazdan. Şu an
Biraz işte bitimiz bir kanlansın.
şöyle bir şey yapalım bir. Oyuna bir tekrardan bir ısınalım.
Aynen.
Kaç gündür bu topraklarda namımız gezmiyor.
Tamam.
Buralarda namımız, şanlı şöhretli namımız dolanmıyor. Önce onu bir tekrardan hatırlatalım. Biraz şey yapalım, alışalım.
Vallahi ben arkadaşlardan, like'lardan göreceğim abi.
Onun...
Ne kadar özlediniz H1Z1 bu arada.
Ha, aynen öyle.
Da göreceğiz değil mi Meteciğim?
Aynen öyle.
Like'lardan göreceğiz arkadaşlar. Ona göre zaten kaç bölüm oldu? 93. bölüm lan bu.
93. Vay be.
Yani iyi, iyi yani. İyi, bayağı iyi.
İyi gidiyoruz. İyi.
<laughs> Bayağı gidiyoruz.
İyi.
Halen devam etsin istiyorsanız arkadaşlar. Ki bizim bir ilk üçlük bir şeyimiz vardı.
Tabii tabii.
Bir
Onu kesin. Abi, abi adamlar geldi. Abi evin arkasında adamlar. Hemen arkanda, hemen arkanda.
Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam. Hop, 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 hop. Lan oğlum, Allah cezanı vermesin.
Hop.
Yapıştır.
Neredeler lan?
Mete.
Hadi Mete.
Birini aldım.
Oo, çok güzel. Dışarıda biri daha var Mete.
Abi bak bak, beni görmüyor, beni görmüyor.
<laughs>
Abi onu da yedim.
Abi adamsın.
<laughs> Onu da yedim de çıkıyorum canım.
Aynen.
Çıkıyorum. Ama herif beni görmedi. Bir izlemeniz lazım. Beni görmedi.
Gördüm gördüm. Ben de buradan gördüm arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım, tamam. Ya bundan sonra H1Z1'de şöyle yapacağız. Koşu simülasyonundan çıkarmak istiyoruz biz biraz oyunu. Ara ara cezalı olsun.
Aynen.
Tamam, hep cezalı olunca da sıkar. Ara ara cezalı olsun. Bunun dışında koşma simülasyonu yerine böyle öldük mü hemen çıkıyoruz. Tamam mı? Öldük mü hemen çıkıyoruz, yenisine giriyoruz.
Aynen abi. Ya biraz aksiyonik oynayalım ya.
Heh. Belki belki öyle çok daha etkili oluruz be abi.
Aksiyonik oynayalım artık. Abi biraz hem şu vuruş olayımızı geliştiririz. Dediğin gibi belki çok daha farklı olabilir. Biraz daha aksiyonik olacak. Hem de siz izlerken daha böyle bir action olay görürsünüz. Biz de action'a çok daha fazla dalarız. Daha güzel olur, daha keyifli olur yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi yavaştan bir 8 bacaklı Kenan muhabbetine ve 41 mermiye doğru giriş yapsak mı? Hazır mısınız?
Abi ufaktan aynı.
Bunu bünyeniz kaldırabilecek mi bunu ya? Emin misiniz? Bak oğlum, gece uyuyamazsınız.
Abi
8 bacaklı Kenan diyorum ya.
arkadaş aynen. Yani bilmiyorum.
Yani.
Bir daha düşünün. Elleri görelim abi.
Ya bu adam için Facebook grubu oluşturulur bak.
Elleri
<laughs> Ben o kadar söyleyeyim. Abi ben şeyi çok merak ediyorum. Ben 8 bacaklı Kenan diyeceğim. Ve bu 8 bacaklı Kenan'ı acaba kafada nasıl hayal edecek insanlar, tamam mı?
Evet abi.
Ama şuradan gitmeyin. İşte örümcek kafasında bir adamın kafası var. Öyle değil. İnsan üzerinden gidin. 8 bacaklı Kenan'ı anlatacağım şimdi. Ve 41 mermi olayını anlatacağım. Neden 41 mermiyi bizim önceki videolarımızı izleyenler bilir.
Aynen.
Bir kafanızı hayal edin. Bakalım. Şeyleri yorumlarda belirtirsiniz. Şöyle bir şey hayal etmiştim diye.
Aynen.
Şimdi bir inelim abi. Sen bizi bir koordine et.
Aynen abi. Aynen aynen. Şöyle bir ufaktan bir kendimize gelelim.
Ondan sonra anlatayım.
Ondan sonra arkadaşlar olaya gireceğiz. King of the Kill.
Nereye iniyoruz abi?
Abi nereye iniyoruz biliyor musun? SSW.
S S W.
W, SSW oraya inen var mı?
SSW var mı lan bu haritada? Lan <laughs> söylemiyor.
<laughs> SSW var mı? Oğlum SSW oğlum oraya çok adam indi. Hemen dönüyorum W.
Hmm,
Sadece W. Ev var bir tane.
sadece W.
Çok adam indi. En azından şuradan bir şeyler alırız. Bir tane tekli ev var Mete.
Sadece W'da bir tane tekli ev var. Gel gidiyorum abi W'ye doğru.
Aynen. Evet ben F5'teyim abi. Sen şu an indin mi?
Okey.
İnmiş miydin yani?
Ben G5'teyim abi. Sen F5'te misin?
Tamam. Aynen.
He, sen F5'teysen şöyle yapalım o zaman. Bir saniye. G, B, F, G. Benim batıya gelmem lazım.
Okey.
Tamam.
Tamam. Şöyle.
Şöyle geliyorum. Sen o evden çıkmadığın sürece ben seni bulurum. Çıkma, bulayım ben seni.
Tamam. Ben pompişteyim abi. Okey.
Okey. Tamam.
Şöyle yapalım.
Uf, solumda çatışma var.
Bekleyeceğim abi.
Evi bir görsem.
Otobüsten, otobüsten. Abi şunu bir açalım. Oğlum sadece.
Arkada da
Oo, güzel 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 güzel.
a,
Harika. Ne oldu abi?
arkada da karavanlar var galiba. Sen acaba
Karavan
Ben şu an F5'teyim.
F5'te misin? Bir bakacağım abi.
Ha.
Sen gerime mi düştün, ileriye mi düştün acaba ya?
Dur bakalım F5. Ben W'ye geldim. Zaten benim illa W'ye gelmem gerekiyordu. Geldim, F5'teyim.
Hı?
Evi göremedim. Ev nasıl bir yerde abi?
Evi gör.
Bir tepede mi? Nerede?
Abi tepede değil yani,
Trafo falan var mı sağında solunda?
trafo mu? Yok. Trafo değil de eski bir araç var önünde ya. Bir dakika şöyle ben bir tepeliğe doğru çıkayım. Belki seni görebilirim ya.
Okey.
Neredesin abi?
Ben de şöyle bir dakika yere yatıp şey yapacağım. Şu ekranımı bir düzelteceğim. Bir saniye.
Tamam tamam. Şimdi abi.
Hop hop.
Oğlum
Şöyle bakayım, okunu görmeye çalışıyorum da göremiyorum. Karavan görebiliyor musun?
aynen.
Bak bir karavan topluluğu var.
Sen karavan... Ha gördüm. Solundayım Mete. Gördüm seni.
Ha tamam, gel abi. Bak ileride karavanlar var.
Gördüm. Tamam devam.
Ben karavanlara gidiyorum.
Devam devam. Karavanlara devam abi. Aynen.
Şimdi hikayemiz. Önce çayları aldınız mı? Al abi al, çayını bir koy da ablam abim. Bir çayını koy.
Aynen.
Ondan sonra atın. Önde çay yok, hikaye dinleyeceğim diyor. Bir koy gel.
<laughs>
Videoyu durdur, bir koy gel. Hadi bekliyoruz biz.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım.
Heh paşam ablam geldin mi? Şimdi. Ya, koyup gelmiştir diye tahmin ediyorum. Aha solumuzda biri var. Silahın var mı?
Var.
S'te biri var. Bak koşuyor tepeye doğru.
Este mi? Gidiyorum ben ona.
Git abi git.
Gidiyorum gidiyorum. İndireceğim onu.
Şuradan çanta alayım. Lan buraları hep şiretlemişler ya.
Abi yemişler mi orayı?
Lan bir su tabancası dahi mi yok? Aha var.
Dur bakayım abi. Dur dur dur. Nerede? Este miydi lan o herif?
S'e doğru gidiyordu abi aynen. S'e doğru dağın tepesine doğru çıkıyordu. Neredesin sen?
O ATV ile geziyorlar. Ben de Esteyim.
S'tesin. S S S.
Hı.
Okey. Heh. Bak sağ tarafına doğru koştu herif.
Sol tarafıma mı sağ tarafıma mı?
Sağ sağ. Ben senin sağındayım ya. Bak benim gittiğim yönde koştu.
Tamam okey. Abi o zaman birazdan görürüz onu biz burada.
Aynen. Bu sırada çaylar koyulmuş olur. Dur bakayım şöyle bir bakalım.
Aynen aynen.
Burada bir yerde ya.
Ha karşıda var. Bak orada var orada var. Gel gel bizi görmeyecekler Mete. Bizi görmeyecekler gel.
Yön verebiliyor musun?
Ağaç ağaç.
Yön verip
WSW'daki ağacın dibindeler. Dur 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 indireceğiz.
WSW'deki ağacın dibindeler. Aha.
İndireceğiz. Ne yapıyorlar?
Abi sağdakine git. Soldaki bende, sağdakine git. Pompalı mı var lan onlarda? Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abi oh be.
Hadi oğlum.
Lan be.
Abi şarjörüm bitti.
Birini aldık galiba.
Şarjörüm bitti.
Çabuk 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 Mete.
Sıkma lan. Aa, öldüm. <laughs> Şarjörüm bitti ki. Şey, silahımın şarjörü bitti.
Abi.
Yalnız benim vurduğumun da 15 canı kalmış.
Yalnız 5 canı kalmış adamın.
İyi sıkmışız ha.
Bunlar bittiler ama ben sana söyleyeyim. Ha bir tanesi senin vurduğun hayatta öteki öldü.
Ben sana bir şey diyeceğim. Bu oyunda öldü mü? Adamsın sen ya.
Öldü. Benim.
Sen adamsın. Sen adamsın. Hemen atıyorum. Ben yalnız bir şey demek istiyorum. Bu oyunda değişiklik var. Çok rahat nişan almaya başladım ben. Bir şey olmuş.
Aynen bende de var ha o.
Vallahi ya bir şey olmuş. Ben çok rahat nişan aldım adama.
Bende de var. Aynen.
Anlamadığım bir şekilde. Hemen gönderiyorum. Hikayeye de başlıyorum. Şimdi arkadaşlar 1921 yılındayız. Fethi dedemiz, tabii ki hikayenin ana karakteri Fethi Dede. Kim olacaktı lan başka?
Aynen.
<laughs> Yani Fethi Dede'nin o dönemler sevdiği bir kadın var. Adını söyleyeyim mi abi? Kadının adını söyleyeyim mi? Gerek var mı? Veya söyleyelim.
İşte öyle yavaş ver ya. Fethi de Şüheda mı?
Şüheda. Kadının adı Şüheda. Şüheda abi.
Evet abi.
Şüheda adında bir bayanı seviyor. O dönemin işte bu hani savaştan sonra insanların yanına gidip işte savaş sizi nasıl etkiledi? Savaştan sonra hayatınızı ne şekilde düzene koyabiliyor musunuz diye insanlar hakkında insanların en azından dertlerini dinleyen bir gazeteci. O dönemin gazetecisi Şüheda Günsever. Şüheda Günsever.
Evet abi. Evet abi.
Şüheda Günsever abi. Şimdi tabii bizim Fethi Dede de biliyorsun uzay mekiğiyle meşhur. İşte savaşlarda bol göstermesiyle meşhur.
Aynen.
İşte halkını o dönemin o sıkıntılı dönemde halkına gaz vermesiyle meşhur bir insan olduğu için Şüheda'nın da dikkatini çekiyor ve Şüheda ablamız gidiyor Fethi dedemizle bir muhabbet ediyor. Fethi Dede ile muhabbetinde bir yakınlaşma oluyor. Şimdi Fethi Dede zaten deli gibi çay içen bir insan.
Evet abi.
Yani çaya bayılıyor yani, onu zaten biliyorsunuz.
Evet abi.
Şüheda abla da diyor ki ben hiç içmedim daha önce. Bu ne içtiğin? Tamam mı? Ne içiyorsun babacım sen? Gibisinden içiyor içiyor, diyor ki bu bambaşka bir şeymiş.
Evet abi.
Yani biz bugüne kadar bir şey içmemişiz. Bu unbelievable bir şey diyor yani. Bu ne?
İnanamıyor işte anlatıyor, çayı mayı anlatıyor işte Karadeniz'de, ülkemizin Karadeniz'inde falan gelir burada bizim milli içeceğimizdir vesaire gibisini anlatıyor.
Evet abi. Aynen abi.
Neyse, burada bir yakınlaşma oluyor abi. Zaten çayın olduğu yerde her zaman yakınlaşma olur.
Oha.
Tamam mı?
Evet abi.
Yakınlaşma dediğim şöyle.
Aynen.
Mesela Fethi'de de böyle kupaya
Yani şey mi? Üçüncü türden yakınlaşmalar mı?
yani öyle boyut atlarsın abi. Öyle böyle değil. Öyle böyle yakınlaşmalar değil.
<laughs> Hani uzaylılar falan karışık.
Bak sen ne diyorsun ya, parti var. Bekle birazdan daha neler anlatacağım.
Evet.
Sen sadece inince yeri söylemeyi ihmal etme.
Evet abi. Aynen. Tamam. Tamam abiciğim.
İşte abi hatta bu yakınlaşmalar şöyle. Mesela Fethi Dede böyle yavaştan elini kupaya doğru tutuyor. Kupada içmeyi sever Fethi Dede çayını. Kupaya doğru itiyor elini, yöneltiyor elini.
Aynen abi.
Hemen ablamız da yöneltiyor.
SSW. Evet abi.
SSW tamam. O da elini hemen yöneltiyor. İşte ellerimiz tokuşsun, bir ambiyans yakalansın falan filan diye.
Hı hı.
Fethi Dede bunu fark ediyor ama Fethi Dede kendini ağırdan satmayı seven adam şimdi. Tamam mı?
Az çakal değil zaten bizim Fethi.
Tabii. Abi, Fethi diyoruz ya. Adam istediğini fethediyor zaten.
He. Aynen abi.
Orada bir şey diyor. Yavrum diye seslenir Fethi Dede. Yavrum diyor yalnız diyor her yiğidin bir kupası, bir içtiği çay vardır. Her yiğidin de içtiği çaya dokunulmaz.
Aynen.
O kupayı elleyemezsin falan diyor. Tamam mı? Biz ataerkil toplumdan geliyoruz. Aklını alırım diyor Fethi Dede. Abla buradan daha da bir hoşlanıyor.
Evet abi.
İşte diyor ki uf, ataerkil, bana sahip çıkabilecek bir erkek. Valla anamın da dediği gibi, anamın da dediği gibi hep hayallerini kurduğum erkek diye Fethi Dede'den bayağı etkileniyor bu ablamız.
<laughs>
Heh, gördüm seni.
Vay. Evet abi.
Neyse abi bir yakınlaşmadır oluyor. Sonra bu yakınlaşmanın bir meyvesi olarak bir çocukları oluyor. Ancak bu çocuğun doğduğu gün abi Fethi Dede, şimdi Fethi Dede biliyorsun uzay mekiği düşürdü dedik.
Aynen abi. Gel abi soldan gidelim. Evet abi.
GTA videomuzda anlatmıştık. GTA'nın o son oyunun bulunduğu toprakların 1910'lu yıllarında oralarda bir UFO düşürdüğünü bize bizim o UFO'yu gidip bulduğumuzu hatırlıyorsun GTA'da.
Evet abi. Kesinlikle yani onu bulduk zaten arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Heh, yani onlar kanallarımızda var.
Aynen.
Neyse bu UFO muhabbetinden abi herhalde çocuğunun dünyaya geleceği gün bazı rüyalar geliyor. Bir gün öncesinden bazı rüyalar görüyor Fethi Dede. Ha, karşıda birileri var.
Evet abi. Aynen gör.
Bende silah yok.
Abi sağa girelim sağa.
Okey, yürü abi.
Hiç şey yapmayalım.
Abi ardından akabinde saatler sonrasında bu rüyayı görmesinden sonra işte UFO'dan sürekli bir ışık çıkıyor. Bir UFO görüyor, sürekli ışık çıkıyor falan.
Evet abi.
Ve bunun akabinde Fethi Dede karısından bir sancılanma sesiyle birlikte onu direktman ebeye götürüyor. O dönem ebe var. Hastane bulamazsın zaten doğum için vesaire.
Aynen.
Ebeye götürüyor ve diyor ki bu çocuğu istediğinize emin misiniz diyor ebe. Tamam mı? Ben burada güzel şeyler görmüyorum diyor. Ben bu çocuğun hani o dönemin ebeleri de bir acayiptir.
Aa taklaya gel.
Geldim. Geldim. Nerede öldün?
Aa. <laughs> Yani sağdaki şey vardı ya yerleşim yeri. Ulan ben sizin o zaman.
Ben öldüreceğim dur.
Lan çok fena.
Uf 7. Güzel. Hemen anlatmaya devam ediyorum. Abi o dönemin ebelerinde bir olay vardır.
Abi.
O dönemin ebeleri der ki bu çocuk iyi çocuk değil.
Evet abi.
Bunun geleceği güzel olmayacak. Aldıralım biz bunu falan der. Alalım biz bunu der. Aynısını Fethi Dede ediyor.
Aynen abi.
Fethi Dede diyor ki olur mu öyle şey? Bizim yavrumuz öyle şey mi olurmuş? Biz sana işte sen kahin misin diyerekten nereden biliyorsun ben çocuğumu doğurtturacağım falan.
Evet abi.
Doğur diyorlar. İyi diyor ebe. Sen görürsün oğlum diyor.
Abi yalnız yani o çocukta bir şeyler mi var?
Göreceğim ben seninkini diyor.
Ne iş abi?
Abi çocuk doğum anında ana rahminden çıkamıyor. Şimdi ebe çekiyor.
8 bacaklı Kenan olmasın oğlum bu?
Abi işte ebe çekiyor abi. Tamam mı? Ebe ana rahminden çekiyor bebeği. Allah Allah şimdi kol geliyor. Çekiyor. Kafa gelmesi gereken yerden. Lan gene kol geliyor. Çekiyor. Yani artık bir kafa gelsin diyor, tamam mı? Çocuğu tutup çekecek yani ki sonra popoyu vuracak. Yaşıyorum diye bakacak.
Aynen.
Çekiyor kol geliyor. Çekiyor kol geliyor. Çekiyor kol geliyor. Ebe diyor ki kesin yiyeceğim artık diyor yani. Bu nasıl işte bak Fethi Dede de bakıyor.
<laughs>
Diyor ki bak işte Allah'ın cezası bunu çocuğu istedin. Bak şimdi nasıl bir şey çıkıyor. Bir çekiyor abi kafayla birlikte 8 bacaklı bir bebek. 8 kollu.
Oo, 8 bacaklı Kenan.
8 kollu diyelim ama o kollar bacak görevi de görüyor. Tamam mı?
Evet abi.
Abi diyor ki ardından 41 tane ebe diyor ki bu çocuğun düzelmesini istiyorsan bu çocuk için 41 tane düğün yapacaksın. Fakiri sevindireceksin diyor. 41 tane düğünde 41 farklı noktadan 41 tane ateş atacaksın havaya.
Evet abi.
Havaya ateş edeceksin. Ama ettiğin bu ateşler ne bir insanın canına zarar verecek ne de o bölgeden çok uzak bir yerde olacak.
Vay be. Aynen.
Eyvallah diyor Fethi de inanıyor çünkü S'e iniyorsun tamam.
S'e iniyorum abi. S. Aynen.
Şimdi ebe böyle bir şey deyip çocuk böyle doğunca Fethi de haliyle inanıyor. Diyor ki tamam ben senin bundan sonra her dediğine inanırım diyor.
Vay.
Gidiyor abi 41 noktada 41 farklı mermi atıyor. Tamam mı? 41. mermiyi attığı anda senin de 5 parmaklık mezarlığa gitmiştik hatırlıyor musun?
Aynen. Aynen. Beş parmak mezarlığı abi.
Abi orada toprak kalkıveriyor birden. Orada toprak kalkıyor ama böyle bir sarsıntı yaşanıyor. Ama o yörenin halkı diyor ki burada acayip bir şey oldu.
Evet abi.
Hayırdır inşallah falan. Abi 41 bacaklı bebeğimiz o mezarın altına gömülü veriyor.
Oğlum nasıl hikayeler anlatıyorsun gözünü seveyim ya.
O mezarın altına gömülü veriyor. Ve Fethi Dede ondan sonra abi karısından ayrılıyor. Diyor ki buradaki lanet benim, buradaki iğrençlik benim.
Evet abi.
Senin hayatını bir kere kararttım.
41 olayı.
Bu çocuk benim yüzümden böyle doğdu. Ben bambaşka yollara gidiyorum diyor.
Evet.
Ve bundan sonra karısıyla hiçbir şekilde bağlantı kurmayıp ondan sonra UFO muhabbetini falan gerçekleştiriyor zaten.
Evet.
Kendini insanlığa adayarak UFO muhabbetini vesaire gerçekleştiriyor.
Aynen. Aynen. Ve 41 olayı da buradan geliyor arkadaşlar.
41 mermi mevzusu ve 8 bacaklı Kenan da buradan gelir.
Aynen.
Arkadaşlar olayı öğrendiniz artık.
Bu işte böyle. Bu işte böyle.
Yani.
41 bacaklı Kenan dedim ve 2 tane de R15 buldum bu arada.
Oha, ciddi misin?
Vallahi tabii canım. Bereketli bir çocuktu ya.
Yalnız bereketli bir çocuk da Mete. Oğlum o bize takla getirmesin bak.
Abi takla mı getirir, başka bir şey mi getirir bilmiyorum.
Zaten getireceği taklayı getirdi. Kaçıncı deneme?
Getirici.
Oğlum bu <laughs> üçüncü denememiz.
Ha, bu üçüncü denememiz gel. Bu üçüncü denememiz.
Aynen tamam. Son kez.
Sen neredesin abi?
Abi ben köprünün altındaki ev var ya, oradayım.
Köprünün altındaki ev.
Köprü görüyor musun?
Ha tamam geliyorum.
Köprü.
Geliyorum. Tamam.
Tamam, köprünün üstüne çıkıyorum zaten ben. Oradan şeye geçeriz abi. Lootlamaya geçeriz.
Okey.
Yer işaretlenmemiş henüz. Sıkıntı yok.
Yalnız şöyle de bir durum var. O mezarda abi, hani dedik ya mezar kalkıyor diye.
Evet abi. Hı hı.
Uçan Bekir diye, Uçan Bekir diye bir Uçan Bekir lakaplı Bekir adında, Bekir Solmaz adında birinin mezarı varmış.
Vay be. Evet abi.
O mezara topraktan kalkıp sekiz bacaklı oraya girdikten sonra o Bekir'in halk arasında dolanmaya başladığı, normal bakkaldan yemek vesaire işte yiyecektir vesaire almaya başladığı falan söyleniyor. Ve bunun hakkında da bir hikaye var.
Evet abi.
Bunun hakkında da bir hikaye var.
Aynen.
O da ilerleyen dönemlere kalsın.
Aynen.
O da ilerleyen dönemlere kaldı.
İlerleyen <laughs> dönemlerde arkadaşlar onu da izleyeceksiniz. Yalnız karşıda bir... Oha oha oha!
Oha oha.
Lan oğlum! Şşt, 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 şşt.
Abi burada R15 var mı? Sen niye almadın onu?
Abi nerede? O küçük yerde mi?
Ay, köprünün altındaki evde.
Lan hiç görmedim.
Abi 3 tane R15 var şu an üzerimde.
Kenan Menan dedin, anasını satayım, taklaya geldim ya. Dur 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 dur.
Dur geliyorum ben. Dur dayan.
Çabuk pompiş buldum, pompiş buldum.
Dur dayan, dur dayan.
Çabuk. Oğlum şunu al. Tamam. Bir dakika bir dakika.
Bir mermisi dursun.
Eleman sıkıyor abi. Eleman çok deli sıkıyor. Dur.
Neredesiniz siz? Köprüden ne taraftasınız?
Abi köprüden ileri geçtim. Orada bir yerleşim yeri var ya.
Sola mı geçtin köprüden? Aynen soldan geliyor.
Oo vurdum.
Ah geliyorum.
Aa, taklaya geldim.
Geliyorum abi. Tamam geldim geldim geldim. Dayan.
İlk evdeyim abi.
İlk eve sıkacağım.
Ya onu.
Vurdum sen onu.
Vurdum, 100 canı var.
Ah.
Ya nasıl oluyor abi?
Bunlar hep Kenan'dan.
Gözünü seveyim.
Bunlar hep Kenan'dan.
Kenan'dan ya. Oğlum Kenan Kenan dedin, taklaya geldik, iyi mi?
Bunlar hep Kenan'dan. Abi ama 41 mermi mevzusu vesaire artık ortaya çıkmış bulunuyor. Ben şuradaki mavi ev miydi?
Aynen. Aynen abi. Direkt soldaki hemen girişte.
Tamam hemen gördüm. Hemen sıkıp videoyu sonlandıralım.
Ha,
Çünkü Kenan beni ürpertiyor. Bu kadar yeter.
ha, Kenan seni ürpertiyor. Kenan bizi taklaya getirdi oğlum.
Ne getiriyor?
Bu ne ya?
Kenan bizi taklaya da getiriyor arkadaş.
Harbi ne kadar öldük lan.
Abi bundan sonra Hop. Galiba seni alanlardan birini aldım. Diğerini aldım abi.
Harikasın.
Birini aldım. Diğeri beni öldürdü. Olsun. Kanımızı yerde koymadık. Kanımızı yerde.
Seni öldürdüm ama sıfır canı kalmış. O da öldü galiba.
Öyle mi? Ha, 89 canı var yazıyor şimdi bende.
Ha, ha, sıfır can. Ha pardon.
O diğeridir.
Beni öldüreni aldın. Pardon, beni öldüreni.
Ha, o seni öldüreni aldım.
Tamam. Çok güzel kardeşim.
Senin kan ya bırakır mıyız ya oyunda kanını yerde?
Arkadaşlar, Mete harbiden hem anlatımıyla hem de oynayışla bugün deli bir performans yaptı.
Ayıpsın.
Biz aynı yapamadık, taklaya geldik. <laughs>
İlerleyen artık GTA'da mı olur, H1Z1'de mi olur? Farklı karakterlerin de hikayelerini, bu bahsettiğimiz insanların hikayelerini de anlatırız. Ama sizden bir ricamız var.
Kesinlikle arkadaşlar.
H1Z1 serisinin devam etmesini istiyorsanız o deli bir like butonu var ya Selim abinin deli bir like butonu.
Aynen. Aynen.
Ona çökün arkadaşlar. Ona çökmeyi ihmal etmeyin.
Aynen. Çünkü çok bölüm çektik arkadaşlar. Biz de bundan emin olmak istiyoruz. Hani enerjimizi bu oyuna harcayalım. Dediğimiz gibi beğeni gelirse devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, bu arada sağ üstteki karttan Mete'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ederim. Aynı şekilde sağ üst... Ha, ben şunu yanlış gösteriyorum. Sağ üst sağ üstte bulunan karta tıklayarak Selim abinin kanalı olan Oyunportal'a gidip Selim abinin birbirinden farklı ve renkli videolarını izleyerek kanalını takip edebilir ve ona abone olabilirsiniz.
<laughs>
Ben Selim abiye zaten canı gönülden kefilim.
Eyvallah kardeşim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.